Herkese merhabalar, örgü modelleri tasarıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizlerle motif birleştirme şekillerinden bir tanesini paylaşacağım. Bu şekilde zikzak e, görüntülü bir motif birleştirme nasıl yapılır? Hadi başlayalım. Motiflerle neler yapabiliriz? Motifleri nerelerde kullanabiliriz? Kısa bir film hazırladım. İzleyip sonra tarifimize geçelim. Şöyle ipimizi sabitleyelim. Şuradan yine motifimizin tam köşesinden şu şekilde diğer motifimizi de alalım. Onu da alalım arkadaşlar. Şu şekilde. İlk önce sık iğne ile bir birleştirelim burayı. Şöyle. İlk birleştirmeden sonra iki zincir çekiyoruz. bir, iki. Bakın motifler düz yüzleri bize bakacak şekilde şöyle alt taraf tersleri. İki zincirden sonra diğer motifimizi alıyoruz. Şurada bir atlıyoruz arkadaşlar. Bir atlıyoruz. Tığımızı şöyle yukarıdan ittiriyoruz. Bakın şu şekilde. Ve şöyle bağlıyoruz. Tekrar bir, iki zincir çekiyorum. Zincirler sıkı olsun bu teknikte. Bu taraftaki motifime geliyorum. Bir tane atlayıp diğerinden giriyoruz. Bakın şu şekilde kaydırma şeklinde birleştiriyorum. Bir, iki zincir çektim. Diğer motifimize gidiyoruz. Bir tane atlayıp diğerine bakın böyle tığı yukarıdan gönderiyorum ve şu şekilde örüyorum. Bir, iki zincir çektim. Bu tarafa geldim. Bir tane atlıyorum. Buradan şu şekilde birleştiriyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Bakın diğer motife geçiyorum. Diğer motifte şu bir taneyi atlayıp yine böyle yukarıdan tığımızı ittiriyoruz. Şu şekilde ipimizi çıkarıyoruz.
Bakın bir, iki, bir tane atla. Buraya gel. Şöyle kaydırmayla birleştir. Tekrar bir, iki zincir çekiyoruz. Diğer motifimize bakın geliyoruz. Bir tane atlayıp diğerine böyle yukarıdan, gördünüz mü? Bu şekilde şöyle sıkılayarak bir, iki zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum. Şöyle. Bu şekilde motifimizin sonuna kadar gelelim. Sonra diğer motifleri birleştirmeyi göstereyim. Evet, sona kadar geldim. iki, şöyle yine burada bir tanesini atlayıp tam köşeden yakaladım şöyle arkadaşlar. bir, iki zincir çektim yine. Burada tam köşeye geldim. Burayı da bağladım. Bakın Z şeklinde görüntü bu şekilde oldu. Gayet güzel bakın. Şimdi önemli olan burada diğer motifleri nasıl ekleyeceğiz? Bir zincir çekiyorum. Şu motifimi alıyorum bakın şunu. Şuradan yine tam köşeden bunu birleştirdim şöyle sıkıladım. Bir zincir daha çektim. Bu sefer diğer motifimi aldım. Bunun da tam köşesinden şöyle kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Şimdi bakın tekrar bir, iki zincir çekiyorum. Burada bir tane atlayıp diğer motifteyim bakın. Aynı işlemi yeniden yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Yeni motiflere geçtik. Bir tane atlayıp aynı. bir, iki zincir. Diğer motife geçiyoruz. Şöyle bir tane atlayıp yukarıdan batıyorum bakın. Şöyle aldım. bir, iki zincir çekiyorum. Bir tane atlayıp şuradan kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Şimdi şöyle bakalım. Şimdi bakın.
Görüntü böyle, bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şu anda görüntü bu şekilde oluyor. Şimdi bunu yine biraz motiflerim de farklı olduğu için ben zorlanıyorum. Siz aynı motifleri çalışacağınız için daha düzgün duracaktır arkadaşlar. Şimdi ben buraya kadar geldikten sonra bir de şu şekilde bakın bu motifler daha büyük bundan. Bu şekilde buraya kadar geldikten sonra bir de şuradan başlayacağım. Buradan şu tarafa geçmeyi göstereyim. Ondan sonra e, tamamlanmış olsun. Ona kadar arkadaşlar bakın geldik. Buradan başlangıcını bir kez daha göstermiş olayım hem de. Şöyle köşelerini bulalım. Sık iğne yaparak birleştirdim. Şimdi bir, iki zincir çekiyorum. Şu, şu karşı motife geçiyorum. Bakın ilk etapta şu karşı motif. Burada tığım böyle oluyor bakın. Bir tane atlıyoruz. Şöyle şöyle bağlıyoruz. Tekrar sıkı bir iki zincir çekiyorum. Bu sefer bu tarafa geliyorum. Bir tane atlıyorum. Böyle. Bir, iki zincir çektim. Zincirlerimiz burada bu teknikte sıkı olsun arkadaşlar. Bu iki zincirler böyle salaş olmasın. Bir tane atlıyorum. Böyle. Bir, iki zincir çektim. Buradan bir tane atladım. Diğerinde bu şekilde. Bir, iki zincir çektim. Karşı tarafta bir atlıyoruz. Şu şekilde giriyoruz. Şöyle bağlıyoruz. Ortaya doğru yaklaşıyorum. Bakın. Şöyle size gösterdiğim şekilde örerek geldim.
Şöyle tekrar bir iki zincir çektim. Şuraya, şu köşeye birleştirdim. Bakın şöyle. Şimdi tam geçiş noktasındayız. Bakın bu taraftan da buraya kadar geldik. Şu arayı birleştireceğiz arkadaşlar. Şurayı birleştireceğiz. Son noktaya geldim artık. Burada yine bir, iki zincir çektim. Şu bakın sol taraftakinin hemen daha önce battığım yerin aynı noktasına bakın bağlıyorum. Şöyle bağladım. Tekrar bir, iki zincir çekiyorum. Bu sefer şu motifin yine aynı yere bakın. Bağlarken daha önce battığım yerin içine battım. Şöyle bağladım. Burayı yaptıktan sonra zaten gerisi aynı. Bir, iki zincir çekiyoruz. Bir tane atlayıp şöyle bağlıyoruz. Bir, iki zincir çekiyoruz. Yine burada bir tane atlıyoruz. Şöyle yukarıdan bağlıyoruz. Bir, iki zincir, bir atla, birleştir. Bir, iki zincir. Yine burada bir atlıyoruz. Bu şekilde. Şöyle görüntü bu şekilde olacak. Dediğim gibi benim motiflerim farklı olduğu için ondan dolayı ben biraz zorlandım. Çünkü ilmek sayıları farklı arkadaşlar. Fakat sizin motifleriniz aynı olacağı için gördüğünüz gibi böyle çok güzel duruyor. Harika bir birleştirme tekniği bana göre. Bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.